Aman Allah'ım, bu bomba.
Evet, sayıyor bak.
Çabuk çıkalım buradan kızım.
Aa, Fiko.
Çabuk. Hadi hadi. Çabuk. Hadi gidelim.
Çabuk ol.
Hadi.
Fiko çık. Bırak onu.
Korkmayın canım, ne gerek var?
Fiko çabuk ol.
Ya durun, daha iki dakika var. Niye acele ediyorsunuz ki? <laughs>
Ya Fiko.
Yalnız one minute.
Ne yapıyor bu?
Aferin lan Sayko. Süper organizasyon yapmışsınız. Bomba fikri on numaraymış. Birinci kalite C dört.
Fiko. Hadi ne yapıyorsun orada? Lütfen çıkalım artık. Bırak şu bombayı.
Çıkalım buradan.
Baba bir dakika dur.
Hadi.
Fiko.
Pınar'ım siz çıkın. Ben burada kalıp bu melun bombayı etkisiz hale getireceğim.
Ya Fiko ne saçmalıyorsun sen ya? İki dakikadan az zaman kaldı. Ne olur acele et.
Hayır Pınar, hayır Pınar. Lütfen. İtiraz istemiyorum. Ben şu an koşup kaçsam bile bu binada, yan binada, çevre binalarda onlarca insanın hayatı ne olacak? Nerede bir tehlike varsa orada bir kahraman var. Bugünün kahramanı benim. Babacığım özellikle size söylüyorum, benim.
Ya Fiko, sen bombayı etkisiz hale getirmekten ne anlarsın ya? Lütfen bırak onu.
Pardon, affedersiniz, duyamadım. Çok rica ederim Pınar. Seni şu replikten men ediyor. Ben bugüne kadar kaç adet bombacı filmi izledim sen biliyor musun?
Fiko ne olur çabuk ol.
How many times? Sex bomb, sex bomb, you my sex bomb. Hop.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hop. Do you know that?
Hadi kızım. Çıkalım buradan.
Fiko.
Hadi.
<laughs> Fiko ne olur sen de çık. Çabuk ol.
Hadi.
İyi fikir babacığım. Lütfen haydi dışarı çıkın.
Ne olur bırak onu.
Merak etme Pınar'ım. Everything's gonna be alright. Hadi yavrum. Ben şunu halledip geliyorum. Pınar bir dakika çıkmadan hadi seninle bir oyun oynayalım. Stop. Pınar. <laughs> Şaka. Hadi bir renk söyle bana. Mavi mi kırmızı mı?
Ne?
Pınar çok kolay bir soruydu. Mavi mi kırmızı mı?
Ne diyor bu ya?
Pınar'ım acele eder misin bak? Çok az kaldı.
Ee, mavi. Aa, hayır hayır hayır. Kırmızı. Aa, ben vazgeçtim. Mavi.
Pınar, bu kararlılığın beni öldürecek biliyor musun? Mavi son kararın mı?
Evet.
Mavi. Senin için mavi kesiyorum. Babacığım lütfen Pınar'ımı güvenli bir yere götürürsen sevinirim.
Hadi hadi hadi. Gel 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 gel.
Fiko, Fiko.
Hadi.
Hadi gidin buradan.
Fiko sen de gel.
Hadi gidelim hadi kızım.
Sonra görüşürüz Pınar'ım.
I'll be back.
Hadi kızım. Yürü. Hadi.
Daha otuz saniye var, rahat olun. Hah, çıktılar. Pınar'ı mavi dedi en son. Filmlerde nasıl oluyordu? En son karar verilen tam zıttı kesiliyordu. Demek ki kırmızıyı keseceğiz. Heh. Ulan ne fark eder ki? Nasıl olsa bu bomba sahte.
Fiko!
Hadi kızım, hadi kızım gidelim.
Baba bırak beni.
Gidelim, patlayacak bomba.
Bir dakika bırak.
Gidelim gel.
Fiko!
Ulan helal olsun bizim sağ kolejciliğe. Aynı sayıcı gibi düzenek yapmışlar. Geri sayımı bile var. Counter. Baba baba sayıyor. Sekiz, yedi. Dur ben Pınar'ımın hatırı kalmasın maviyi keseyim. Hadi bismillah. <laughs> Aa durdu. Üç saniye kala. Hani filmlerdeki gibi.
Herif benden habersiz telefonuma numarasını kaydetmiş, iyi mi? Efendim Fiko'cum.
Sakocuğum.
Söyle kardeşim.
Sana çok teşekkür ederim.
Ne konuda bir tane?
Bugün bana yaptığınız kıyak konusunda. Bomba numarası on numara bir hareketti, tebrik ederim.
Ne bombasından bahsediyorsun oğlum sen?
Sanki elli tane yere bomba koyuyor. Bizim geldiğimiz kapıya koyduğunuz çakma bombadan bahsediyorum Sako. Yalnız eserinizi gördüğümde ne yalan söyleyeyim. Önce benim de bayağı bir ödüm patladı. Ama Pınar'la babasının hallerini görmeniz lazım. Nasıl kaçtı gittiler anlatamam. E ben de haliyle geride kalıp bombayı etkisiz hale getirdim sözde. Böyle mavi kablo ile kırmızı kablo arasında gitgeller yaptım. Film izlemenin faydaları. Neyse. Sako, şimdi bu elimdeki çakma bombayla kapının önüne çıkıp bir süre kahraman edasıyla Pınar'ı ve babasını selamlamam lazım. Bir kez daha bana bu dev kıyassal hareketinden dolayı sana minnettar olduğumu belirtmek isterim Sako. Thank you very much.
Oğlum dur bir dakika. Ne bombasından ne kablosundan bahsediyorsun sen? Biz bugün oraya bomba falan koymadık.
<laughs> Nasıl koymadınız canım? Bomba burada benim elimde duruyor şu anda.
Yok oğlum, sabah acil bir operasyon çıktı. Biz de hemen fırladık operasyona. Ben de o hengame içinde unuttum sana verdiğim sözü.
<laughs> Çok güzel espri. It's a great joke. <laughs> Hadi hadi Sayko, kafa bulma benimle. <laughs>
Yok oğlum, ne kafa bulması? Bugün benim o kafayı kaşıyacak vaktim yoktu. Bana inanmıyorsan aç telefonu Yavuz Amir'e sor.
Bu, bu, Allah'ım mı?
Fiko, gerçekten şu anda elinde bir bomba mı var senin?
Has, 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 bu. Allah, bu, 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 bu bomba şimdi sadece bomba mı oluyor Sayko?
Bilmiyorum. Çok dikkatli ol. Bombayı yavaşça bırak ve hemen oradan uzaklaş.
Ha? Ha. Yani ben şimdi sadece bir bombayı mı etkisiz hale getirdim?
Henüz tamamen etkisiz hale getirip getirmediğini bilmiyoruz. Hemen çık oradan. Ben bomba imha ekiplerini gönderiyorum oraya.
Sayko, yani ben şimdi sadece bir bombayı etkisiz hale getirmek için mavi kabloyu mu kestim öyle kafama göre?
Fiko, hemen çık oradan dedim sana.
Sayko, görüşürüz, ben seni sonra ararım. Hakkını helal et. Sayko!
Aa!
Oo! Ulan yeter, bu maceranın suyu çıktı be. Baba kızın haklıymış, mavi kabloymuş. <laughs> İmdat.
Fiko.